Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Metin ve bugün Granny oyun Granny Cadı kadın neyse ne boksa onu satıyor. Başlangıca bak. İşimi gücümü bıraktım. Sadece şunu oynamak için geldim ha. Help, yardım et, bir şey bir şey İngilizcem yoktur. Play. Normal. E isteme oynasaydık yok ya. Cointed hadi. Cointed. Az çok biliyorum oyunu. Biraz hızlı oynayacağım. Ağzım yanıyor. Dayın acılı şalgam içtim. Şalgam içtim. Hadi uyan uyan uyan. Boş boşuna yorma bizi. Hadi hadi ya. Şekillere çukurlara girme. Tamam, help me. Ketçapla yazılmış bir yazı. Ananı sikerim. Bacına vururum. Taşaklarını ya. Aa, tövbe estağfurullah. Gel artık. Ne diye seni yapan? Ne yapacağım? Kardeşim kapıyı açıp niye gidiyorsun mal? Mal. Yatıyorum belki. Ya kapı... Üf, şu anda ben var ya ne tripleri. Sikeyim. Sikeyim babana vurayım. Ananı sikeyim babana vurayım. Arkadaşlar çok küfür edeceğim bu sefer bu videoda. Şimdi ne yapacağım bir ben bir de Allah biliyor. Euzu billah. Sikeyim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Ben kaçamam kardeşim. Altıma sıçarım. Kam gidecek misin? Gitmeyeceksen ben gideyim. Orospu çocuğu. <clears throat> Ben de enayiyim, buna basacağım. Bir daha atarım. Ama bu sefer tam senin tuzağını oraya atmazsam. Gerizekalı.
Ananı sikeyim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ben nasıl uyuyacağım ya? Ananı sikeyim. Kanka dört parmak oynuyorum. P U B G'de dört parmak. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Elhamdülillahi Rabbil alemin. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Amin. Uf. Uf. Akü ne yapacağız? Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sabah olsa hadi ne diyeceğim? on bir saat. Piçe bak hele. Anasını sikeyim. Kendisi açmış mal. Kankam vallahi oynayamayacağım. Babana anayım. Ananı bacını satayım. Babana vurayım. Ha babana. Ananı sikeyim. Çık. Çık. Ananı. Nasıl gireyim? <clears throat> Ha nasıl gireyim? Ha aşağı. Kanka ben sıçarım altıma ki. Böyle şeylerden. Korkanın. Korkan senin gibi olsun deyip basacağım lan dışarı. Korkanın çocuğum. Yok o kadar abartmıyorum. Çocuğum olsun, futbolcu yapacağım. <clears throat> Evet. Şimdi burada bir tane kapak var. Oğlum aşırı yavaş aşağı iniyor, yukarı çıkıyor. Bunu hızlandırayım bekle. Her kapıyı açtığımda var ya. O gelecek sanıyorum.
Ay ananı sikeyim ya. Ananı sikeyim. Tüylerim diken diken oldu. Lan gotik kızlar gibi var ya her kapı. Bu ne la? Bunda reklam mı vardı? Ay koyayım ya. Ya bas. Kankam reklam izletiyorum izleyicilere. Hadi ya. Arkadaşlar bu arada bugün öyle duruyorum. Aboneme bakıyorum. otuz altıydı, bir anda otuz yedi oldu. Çabuk uyan, çabuk uyan. Senin de uyanmanı bekleyeceğiz ya. Ben bile senden daha erken uyanıyorum. <clears throat> Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Gelsene. Mal. Mal. Oradan bana mı takılacak ya? Ya kanka şaka yapma ya. <clears throat> Arkadaşlar bu arada şey çekeceğim. Adı neydi? Ee, neydi ya? Ha, P U B G'de gökyüzü şöleni haritası önceden vardı da <coughs> sonra geriden geldi, yeniden geldi ya elhamdülillah. İşte onun videosunu çekeceğim yarın. Bu da e, ben şu anda bugün çekiyorum. Siz yarın izleyeceksiniz. Çünkü bugün atacağım. Kimse bugün izlemez. Çünkü akşamleyin, hemen geceleyin kim izlesin? Kankam bu geri zekalı. Tam çıktım da gelirse ağlarım. Tam çıktım da gelirse. Mal mı? Mal. Değil mi mal? Ben mi malım yoksa? Ben mi malım, o mu mal? Oğlum bende mi sıkıntı var, onda mı sıkıntı? Oğlum anlamadım ben. Abi ben anlamadım. Ben de senin ananı görebiliyorum. Ay ben ana. Ay momsi. Kankam gel buraya bak. Allah rızası için gel buraya, buna bak. Allah Allah, izleyicileri boş, sadece puspa şeyi izletiyor.
Bilerek bu sefer baksın diye kapıya attım. Kapıya tuzak kurarsa. Kan kapıya tuzak kurarsa boku yerim bu arada. Ama alırım içine atarım. Hmm, o da gider. Enayi. Değil mi? Kam kaçamam. Enayi. Mal. <laughs> Altıma sıçıyorum. Gerizekalı. Aa. Ben giremiyorum. Bir an giremeyeceğim sandım. Sik. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Kanka onu nasıl oynuyorlar ya? Cidden bu kadar kolay bir oyun değil ya. Bir ha bir tane sayı bulduk. Ya ananı. Burada böyle bir yer var. Ha vardı doğru. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Ben çok küçük bir kızken beni geldi dayım dedi ki seni buraya bırakacağım dedi. Sonra ben burada yaşlandım yaşlandım. Ben dedim ki çocukları neden ben şey yapmıyorum dedim. Bir boş yere. Sonra dedim ki ben de ben dedim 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 dedim. Sonra geldiler benim evime. Ben polise girdim. Polis beni şak şuk şik. Sonra boş ver oraları. Ee, küçüklüğümü anlatıyorum şu anda. Granny benim adım. Evet. Ee, bunu e, bunu yazarken yirmi altı yaşındaydın. Şimdi doksan iki yaşındasın ama hala çok dinç ve hap kullanmayan bir teyzesin. Aferin, böyle gerizekalı aptal mal ol.
Ananı sikeyim. Gelmeyeceksen ben alayım. Euzu billah. Geldi. Enayi. Evet. Buraya gelmiyor. Gideceksin mi? Gideceksin mi? Ben giderim. Aa, aklıma nasıl plan gelmiş. Bunu aslında buraya atıp sonra ben buradan kaçıp oraya gidersem mutfağa mutfağa giderim. Oradan kitabı bulup. Tamam ama her yerde Granny geziyor ya. Gideceksin mi? Daha bak bir tane daha atacağım. Bir kere daha atacağım. Kan gitmiyor. Lan gitmiş. Gelmemiş ya. Gerizekalı değil mi bu? Beni görebiliyormuş. Ne yaptı? Abla görüyor musun beni? Ben yokum.
Ne bu, ne bu sesler? Arkadaşlar yine bir abonemin istediği Granny oyununu yapıyorum. Buna devam etmem. Vallahi etmem. Kanka görüyor musun? Titre, şu anda terledi. Terler, attığım teri görmeniz lazım. Oku oku mal oku. Bak senin gençliğin yazıyor. Neredesin? Of götüne böyle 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 götünün bokunu temizle bunlarla işte. Tamam mı? Bununla gezeceğim ben. Küçüklüğüm var elimde. Buradan görüyormuş. Altıma sıçmaz da ne yapayım ben? Sıçmayıp da ne yap? Göremiyorum ki. Sikeyim. Ya şimdi bunu attım ya. Buraya gelirse. Vallahi öyle. Enayi buraya mı gitti? Oro. Orçun seni. Nasıl yapacağım? Gülüyor bak ya. Beni o nerede olduğumu biliyor ki. Lan sikeyim. Götüme girdi sandım o sopa. Ya oğlum. Koyma lan her yere. Nasıl geçecek? Kalitesizliğe bak ya oyun. Ben buradan nasıl geçeyim? Ne ne? Gerizekalı. Bir tane daha koysan. <laughs> Geldi.
Çabuk çabuk çabuk. Ha, geldi. Arkadaşlar devam edemeyeceğim. Kalbim. Hadi lan. Çıktım. Tüylerim diken diken oldu yine. Koymadın. Şeytanirracim. Mertcan Bahar izliyorum arkadaşlar.
Bu sefer üzgün. Bugün sadece yüzü.
Kan nerede bu? Aa. Şimdi o anahtarla ah, altı açıyorduk. Bismillahirrahmanirrahim. Ah. Anne yardım et. Anne, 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 kızın geliyor, beni öldürmeye çalışıyor. Ah! Anne. Adam ol lan. Kız ol lan. Kadın ol. Biraz kız kadınlığını bilirsin. Pis. Pis. Manifest istesene. Kızlar manifest diyor. Mal. Gerizekalı. Manifest istemiyor. Biri de gelmiş bize nineyim diyor. Şimdi bir. Ha, bu bir bizim bir tane kod açmamıza yardımcı olacak. Şimdi nine ölmüş olacak. Anahtarı al. Sik. Ha, geliyor.
Oğlum bu kadar gergin bir oyun olmamalı ya. Var ya gerginlik deyince göre yine amına. Bismillahirrahmanirrahim. Of, kıllarım diken diken terledim. Şu anda yüzümü göstersem var ya terden patlıyorum. Eriyorum. Bunun bir bug'ı olmalı ya. Ananı sikeyim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. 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 Kanka anahtar almaya gideceğim. Girdi. Nine anahtar verdin mi? Adamsın nine. Evet şimdi aşağı ineceğiz. Bizi kaçıran sen sen. Şuradaki şeyi açacağız. Of, şimdi en zor bölümdeyiz ya. Burada bir tane örümcek kadın oluyor. Örümcek kadın. Of. Bunu niye almadan gidiyoruz oğlum? Aldım. Kanka of. Sen neye göre yine dedin ki? Çok hızlıyız. Nasıl bilemeyiz? Sikeyim.
Al bunu. Ananı sikeyim. Durun arkadaşlar, yüzümü açacağım. İyi. Merhaba. Peki şu anda çok kameradan çok kötü gözüktüğüm için böyleyim. Şimdi yüzümü görün diye. Bilerekten bak. Çünkü ama nasıl eğileceğim? Nereye koyayım seni? Büyüme büyüme. Tam gözüküyorsa sıkıntı yok. Yani şimdi bu gelirse şuraya alayım ya kendime. Parmağım gözüküyor arkadaşlar. Kusura bakma. Tabii ben yüzüm Granny geldiğinde yüzümü görün. Sadece bir, bir kere görün. Sonra zaten anlayacaksınız ne kadar korktum. Gel. Kanki doluşkom gelsene. Bak alıyorum bak. Son hakkın. Kanlı kanlı zaten ekranımda kanlı kanlı. Ananı sikeyim. Kalk buraya geleceğim. Kanka bak. Bak bana değil bana değil. Kanka ben kendime bakıyorum. Gördün. Parmağım gözüküyor. Parmağım. Parmağım gözüküyor. Neyse boşver. Kanka ben gerçi şuraya aldım da daha fazla gözüküyor. Ben orada istersem ağlayabilirim. Ananı sikeyim. Lan ters. Tight'ım gözüküyor. <laughs> Kankam kapatacağım dur ya. Kanka. Kanka. Ne? Gördünüz.
Bastım vallahi bastım vallahi bastım. Bu ne kanka? Sümük amına. Ekran niye kanlı yaparsın ki oyun yapımcısı senin var ya yağlı yağlı. Aküyü alsaydım keşke ya. Size bir komiklik yapayım mı? Yapacağım hadi. Bu da abiniz, abinizden de. Ay anasını satayım ya. Ay babasına vurayım ya. Ben nereye saklanayım? İyi. Valla nine. Nine ben değildim arkadaşlarımla nine. Vallahi ben. Vallahi değildim. Vallahi değildim. Vallahi. Yemin ederim. Vallahi değildim. Vallahi değildim. Vallahi yoktum ben. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Aa kalbim. Kalbim. Tamam son gece mi? Şaka gerçekten.